Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Güver Uçurumunun alt kısmında bulunan Alabalık Çiftliği'nden başlayan ve Demirkapı'ya doğru yürüyeceğimiz güzel bir parkur yürüyeceğiz. Evet, şu anda Alabalık Tesisinin altındaki deredeyiz. Yürüyüşümüz başladı diyelim ve başlayalım. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık 8 kilometrelik bir parkur. Tabii 8 kilometre dönüş. Toplamda 16 kilometre yol yürüyeceğiz. Bugün 5 kişiyiz. Tek araç geldik. Aracı dediğim gibi derenin kenarına bıraktık. Ve Antalya manzarasını görebileceğimiz Doyran'a yakın bir noktada olan Demirkapı'ya doğru yürüyeceğiz.
Ucuna o işte. Neden? Çok lezzetli, tereyağı gibi oluyor. Adam şimdiden 18 litre tenekesini 4000 lira diyordu.
Buraya bir uyarı tabelası koymuşlar. İleride kapı var, yol kapalıdır diye. Evet, iki tane demir kapı var. Kilitli, bariyer şeklinde. Onun için geçiş yok. Ancak bisikletle geldiğinizde veya yaya geldiğinizde geçebiliyorsunuz. Bu da güzel bir bisiklet ve yürüyüş parkuru oluyor. Ama çok kişi tarafından bilinmiyor.
He.
Ne oldu, ne buldunuz orada ya?
<clears throat> Neydi bunun ismi?
Dağ çileği. Ha?
Dağ çileği.
Dağ çileği.
Evet, tadı da çok güzel.
Dedim bakalım yiyelim, o kadar methettiniz ama.
Ama tam kırmızı
Kız.
Daha tam olmamış.
olması lazım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aynen, tam
Tam olmamış.
Hı?
kırmızı olması lazım.
Kırmızı.
O hemşerim yatağını bulmuş ya.
Aa, bu güzel.
Güzel.
Aa, tam olmuşu güzel oluyor.
Ay, tadı güzelmiş ama.
El salla, el salla.
Evet arkadaşlar. Meşhur demir kapının birisi bu. İlk demir kapımız bu. Kilitli. Buradan araç geçişi yok maalesef. Araçla buraya kadar gelebiliyorsunuz. Bundan sonra da ikinci demir kapıya doğru ilerliyor. İkinci demir kapısına bayağı bir yol yürüyeceğiz.
Hanım eskiden ya.
Abi Ankara sağ.
Kasvetli havası var ya.
Evet.
Kasvetli var.
Diyarbakır gibi ya. İletişim var. Taş var.
Rengi çok güzel ama böyle.
Poz veriyor bak, görüyor musun?
Tamam.
İyi ki üstüne basmadık ya.
Gerçek. Ay, nasıl gördün sen onu yürürken?
Tam <laughs> üstüne basmadık iyi ki. Çok uzun oldu.
Evet.
Nemli yerden nemli yere gidiyor.
Gözleri.
<laughs> Yengeç.
Sanki gülüyor gibi değil mi? Kız gülüyor gibi aynı. Ama ellerini
Aynen kapattı ellerini.
Ne bak.
Küstüm.
Isırdı mı?
Tutma diye.
Isırdı dedi. Isırıyor. Köpeğe bak.
Ama kuru.
Şu dalı şu yukarıdan biri eğerse biz yakalarız.
Yok yok.
Şu da güzel ya. İyi mi?
Bak şu dalı şuradan biri eğerse biz alırız.
Güzelmiş.
Şuraya hoplayacağım yine.
Kız ne hoplasıp duruyorsun beni sen?
Gel şuradan alalım ya.
Bize de verin vicdansız.
Al.
Hiç ikram yok mudur size?
Al.
Olmamış ama ha.
Bak.
Zayıf çık.
Evet, dik dur.
Şimdi bükülebilirsin beni.
Güver uçurumunun karşısındayız. Güver uçuruma gelip de karşıda gördüğümüz alandayız şu anda.
Belki göremeyiz de.
Karşıda dik ve kayalık bir yamaç var, tepe var. Bu tepede yaban keçilerinin doğal alanı olduğu söyleniyor.
Bak şeyin arabayı Pınar var ya Ta oraya çık.
En son gidip kamp kuracağımız yerden de keçileri izleme noktası var. Evet. Aşağısı Güver uçurum. Bizim arkadaşlar acıkmış.
Hayır sobanın üstüne
Yemek muhabbet ediyorlar. Ne yiyelim ne yemeyelim derdindeler.
Köpekler çekin arkadaşlar, köpekler çek. Manken gibi.
Sucuk yiyeceğiz, sucuk sucuk.
Sucuk.
Dert etmeyin, sucuk yiyeceğiz.
Evet, sucuk yiyeceğiz.
Bugün sucuk var menüde.
Bugün sucuk var menümüzde.
Evet.
Oo.
Çok güzel.
<laughs> Çay da demleyeceğiz.
Evet.
Oh.
Tutuyorum seni. Hayır hayır şu ağacın şu çatalını onu koysan.
Ha, çatal çıkmaz ya, dur.
Oradan gelmez.
Organize suçlar. <laughs>
Olmadı.
Gelmez. Bak evet ha.
Tutalım mısın?
Tutuyorum seni.
Organize işler bunlar. <laughs>
Ay ay.
Az daha ağacı bir daha çek.
Dur.
Evet. Evet. Yakala. <laughs> Evet. Evet. Tut onu tut. Ağacı tut.
Tamam yeter ya, tatlıysa bakarız. Değil mi?
Yani bir bakın bakayım tatlı mı?
Yoksa
Tatlanıyor.
Çok güzel.
Ne bazıları. Al şu yumuşak.
hem normal.
İyi mi?
Gel gel asıl maden burada.
Yani ötekine göre biraz şey ama.
Biz de aldık ya baksana.
Bak bak madeni. Al
Çok iyi
Tadı.
şunu alabiliriz.
görünüyor bak.
Güzel.
Bak şimdi daha kolay ama.
Bak şuradan aldım Özel abi, buyurun.
Hay maşallah, biz de yedik kardeşim benim. Teşekkür ederim.
Ama sen bizim alışımızı bir görsen.
Bu çok şey. Aa.
Organize çalışlar ya, çok organize oldular.
Evet, çok güzel. <laughs> Başım dönmeye başladı.
<laughs>
Vallahi ben iyi oluyorum ha.
Abi yemin ediyorum dağ keçisi gibiyiz şu anda.
Al hocam.
Ama ne kadar güzel.
Çok çekmeyin.
Yiyin gari, yiyin gari.
Kız dönüşte de yeriz.
Bu güzelmiş.
Dur. Oh.
<laughs>
Lan artık çekmeyin dedim ya size.
Vallahi ben çektim.
Tamam abi, sen elinde tut.
Hadi abi al götür onu hadi.
Sen şu omuzuna koy, biz yiyerek gider, arkandan geliyoruz. Sen devam et.
Gel.
Ne?
<laughs>
Ne?
Şöyle dallarından alalım.
Ay abi.
Kırılması iyiydi ya. Ama tam oğlum çok gevrek ya.
Vallahi ben kırmadım.
Özel abi kırdı, ben gördüm.
Yok ben tuttum abi, köylüler kırdı.
Ay. <laughs> Suç bize patladı.
<laughs>
Ama baksana elde eziliyor.
Kimin elinde kaldı abi?
Yalnız var ya.
Senin elinde kaldı.
Şunun resmini çek, yakından çeksene.
Çektim abi.
Ay çok güzel. De ki hanıma sana çiçek kopardım ya abi.
Resim. Vallahi ağacın üstüne yemişim.
Abi bunu videolara koyacağım, sen merak etme.
Eyvallah.
Yapma ya,
Tabii canım.
Ama
sosyete rezil olmayalım.
Yok yok, kırılış anını bile hepsini koyacağım, merak yok.
güzeller. Ay bizi tamam.
Kırılman da var mı?
Var tabii canım, çektim.
Aa süper.
Ama hepimiz var ya keçi gibi dadan. <laughs>
<laughs>
Ne?
Hiç görmemişiz gibi oldu.
Abi sen şimdi yürü biz arkandan otlayalım bunları. Arkana tut arkana.
Ha, şöyle gel. <laughs>
Kekik varmış Murat burada.
Kekik olur abi buralarda ya.
Ay şey o aroması yüksek olan kek. Aa buralarda çokmuş. Unutmayalım bakın. İşaret koyun buraya.
Dönüş.
Bakın.
Dönerken bakarsın.
Bak bura kekik dolu bak buralar.
Dönüşe kekiği buradan topluyoruz.
Evet burada şey aroması yüksek olanı kekik.
Tamam. Tamam.
Antalya Kaş.
Kekik toplama noktamız burası.
Evet. Unutmazsak.
Ah. Evet. Karşıda bu tarafa düşen bölge Güver uçurumunun 3. seyir terasının olduğu yer. Karşısı Nebiler tarafındaki kısım. Biz de şimdi bu taraftan yürüyüşümüz devam ediyor. Şu üçgen alanın birleştiği yerde aşağıda şelaleler vardı. Daha önce gitmiştik. İzlediyseniz eğer Kabus Kanyonu şelalelerin olduğu kısım. Muhteşem şelaleler var. Gitmenizi öneririm. Yürüyüşümüz devam ediyor. Biraz bir yolumuz kaldı Demirkapı'ya. İkinci Demirkapı'ya. İkinci Demirkapı'nın olduğu yerde güzel bir seyir terası var. Teras demeyelim, seyir alanı var. Bank olması lazım. Daha önce geldiğimizde bank vardı. Oraya bir bisiklet turu yapmıştık ve orada mola vermiştik. O bankın olduğu yerde duracağız. Molamızı orada yapacağız. Yemeğimizi, çayımızı orada içip sonra da geri dönüş yapacağız. Evet. Şu tepe, görmüş olduğunuz tepe şurada, burunda dönüş yapıyor. Dönüş yaptığı yerde olması lazım Demirkapı, yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım, gidelim görelim. Evet arkadaşlar. Karşısı Güver uçurumunun olduğu yer. Az önce şu karşı açıdan göstermiştim size. Aşağıda yangın yolları var. Az bir yolumuz kalmış olması lazım. Yürüyüşümüz devam ediyor. Yaklaşık 1-1,5 kilometrelik bir yolumuz kalmış olması lazım.
Geldik geldik.
Evet. Kamp alanımıza geldik sayılır. Şuralarda bir yerde bank olacak.
Banka mı var?
Evet, bankımız var tabii.
Durma yerimiz de var ha.
Ulubelen geçidi. Bak bisiklet parkuru burası hemşerim bak.
Aa hemşerim o zaman.
Falan görüyor musun? Burada bisikletle geziliyor.
Tamam bir gün bisikletle gelelim. Evet.
Bisikletle işte gelelim. Bak Demirkapı da aşağısı. Soranlar.
Öyle bir bakalım aynen.
Şurası Demirkapı.
Ahali geldik.
İkinci Demirkapı dediğimiz kapı burası.
Yok bakıp sonra banka çıkacağız.
Şuraya çıkacağız. Evet, Demirkapı şurası.
Ha.
Karşıda görünen yer. Demirkapı'yı görmediydim, etmediydim demeyin sonra.
<laughs> Sonra evet Antalya Kaşifi'ne şey yazmayın.
Meşhur.
Sonra Demirkapı falan yokmuş orada. Nereden çıktı bu Demirkapı turu demeyin. Ha, Demirkapı turu bu. Adı bu.
Aldı bu.
Evet.
Olunca.
Karşıda geyikler, keçiler falan oluyormuş bu yamaçta.
Hadi ya.
Oturup buraya o keçileri izliyorlarmış şeylerle, dürbünlerle.
Seyrediyorlar. Dürbün.
Şimdi biz oturursak, sessiz durabilirsek belki biz de karşıdan görürüz.
İnşallah.
Pek sessiz duramayız biz ama.
<laughs> Biz konuşmadan.
<laughs> Biz konuşmadan duramayız.
Biz çok konuşuyoruz.
Baksana.
Çok gevezeyiz biz.
Fethetti.
Evet, Demirkapı'dan sonra şimdi kampımızı, molamızı vereceğimiz yere geliyoruz. Aşağısı Antalya manzarası. Doyran'ın üst tarafı. Bankımız şurada. Yemeğimizi yiyeceğiz, çayımızı içeceğiz. Alan burası. Türk bayrağı da asmışlar. Evet. Aşağıda deniz gözüküyor. Seralar. Evet. Ateş yakmışlar. Biz de ateşimizi buraya yakarız. Çayımızı burada demleriz. Bankımız, bayrağımız ve aşağısı Antalya. Evet. Geniş açı kamera olduğu için biraz ufak görünüyordur, uzak görünüyordur. Ama sizin gördüğünüz kadar uzakta değiliz. Aşağısı Doyran. Şu açık alan Boğaçay çayı ve ilerisi Antalya ve deniz. Evet. Bu dağda keçiler, yaban keçiler olduğu söyleniyor. Görebiliriz belki. Mekanı beğendiniz mi?
Evet.
Çok beğenmedik diyormuşsun.
Çok güzel.
Antalya Kaşifi teşekkür ediyoruz.
Güzel.
Bizi gene güzel bir yere getirdin.
Ne demek? Beğendiniz mi rotayı?
Manzara çok güzel.
Gayet güzel.
Manzaralı.
Harika.
Eylemlerimiz devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.
Aa bak.
Kesinlikle.
<laughs>
Hoyrat, Barat, Bozla.
Özay kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Bol acılı sucuk.
Konuşturun gene.
Evet. Yanıyor.
Yanmasın yanmasın. Evet be.
Biraz daha karıştıralım.
Yağ düştükçe cazır cuzur alevlendi.
Evet. Çok güzel oluyor.
Ayıp ya, ayıp ayıp. Şuraya bakın ya.
Ay.
Ayıp ya insanlar.
Vallahi ayıp.
O hop abi. Aha.
Özay Şef.
Buyurun. Antepli olarak.
Özel şeften sucuk.
Aa, bir de ekmekleri mi kızartsaydık ya?
Ekmeği.
Pişirdik.
Şu tele koysak mı ama bilemedim.
Bence de.
Hı?
Ekmekler kurur ya.
Çocuklar ne kadar güzel görünüyor.
Kuruyor.
Ay al işte.
Bir de tel yok.
Evet arkadaşlar. Molaya yemeğimizi, çayımızı içtik. Ateşi söndürdük. Üstüne taş attık. Rüzgardan tekrar uçuşmasın diye. Çöplerimizi poşete doldurduk. Ve geri dönüş yolculuğumuz başlıyor. Evet, güzel bir mıntıka yaptık. Mıntıka temizliği. Artık çöpü arabamıza kadar yaklaşık 8 kilometre taşıyacağız. Evet, dönüş yolculuğumuz başlıyor. Geldiğimiz yerden tekrar geri gideceğiz.
Evet. Hazır.
Bir bak tipik pozu.
Tamam.
Evet.
Toplu çekilmeyeceğiz
Çekmiyor.
Hayret hiç yap.
mi?
Yeter ya, yeter ya arkadaşlar.
Bu ne ya? Bu ne?
Hadi hadi yeter.
Sen kendini niye çekmedin, bizi çekiyorsun?
Ay doyamıyoruz ya.
Toplarken
Özel buranın dalı sağlam kalsın. <laughs>
Ama onu kazayla kırdık ya. Aha.
Kazayla kazayla bilerek hiçbir doğaya zarar vermiyoruz.
istemeden. Evet.
Kesinlikle.
Şengül Hanım, kekik de toplamışsın maşallah.
Aa bak. Evet, ikisini de topladım. Şuna baksana, kırmızı kırmızı ne kadar güzel.
Biraz da şey yedik.
Yiyin gari, yiyin gari hadi.
Yiyoruz galiba,
Hadi.
Evet daha.
yiyoruz, yiyoruz. Yiyoruz galiba.
Gel.
Hayırdır arkadaşlar, kekik mi topluyorsunuz?
Evet.
Doğal diyorsun, organik kekik he?
Her şeyi topluyoruz.
Aynen öyle. Araba yok, motor yok.
Duman kokusu yok diyorsun, egzoz kokusu yok.
Aynen öyle, doğal.
Temiz temiz.
Evet hemşerim al.
Aa hemşerim sağ ol, Allah razı olsun.
Ya var ya, hemşerim varsa senin sırtın yere gelir mi ya?
İşte ya hemşerim. Hemşerim varsa evet ya.
Evet, kekik topladık. Ama kekik orijinal mi değil mi? Bunun soru işaretleri kaldı aklımızda. Kurusun bakalım. Kokuyorsa, kekik tadı varsa kekiktir.
Mut benziyor.
Yoksa da <laughs> çöp atın gitsin. <laughs> Özel abi neydi bunun adı? Mut muydu? Mut.
Mersin.
Mersin mut mu?
Ya mut diyorlar, Mersin diyorlar.
Şunlar ne?
Aynısı. Siyahın renk olarak değişiyor.
Aynısı ama rengi farklı.
Bunlar küçük kalmış.
Aa bunun tadı daha güzel.
Bunlar daha güzel. Aslında olgunlaştığı zaman bunlar daha güzel oluyor.
Bunun tadı daha güzel.
Hı hı, bu daha güzel.
Bu da yenir mi abi?
Ay biz her şeyi yiyoruz ama.
Aynısı ya. Ya işte hepsinden de olmaz ya.
Yani o şeyin içinde kalmış. Gölgede ya.
Onu alacaksın.
Geç.
Hiç. Adres belli, mekan belli.
Güzel bak.
Evet şu ağaca bak.
Evet, sonbaharın bütün renkleri yürüdüğümüz yolun etrafında. Yeşilin ve sarının her tonu. Artık doğa yavaş yavaş kendini yeşilden sarıya bırakıyor.
Evet arkadaşlar, tura başladığımız yere geri döndük. Ve turu bitirdik. Güzel bir tur oldu. Yaklaşık 18 kilometrelik bir yolculuk yaptık. Yürüyüş yaptık. Yeni turlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bizi takip etmeye devam edin.